Selam millet, ben xVezzy. Evet, bu girişi yapmayalı iki ay oldu ve hepinizi çok özledim. Sizin de beni özlediğinize eminim. Bugün iki ay sonrasında sonoyuncu sunucusunda Bedwars videosu çektim ve neden video atmadığım hakkında konuştum. Eğer videoma like atıp kanalıma abone olursan yeniden geri dönmemi sağlayabilirsin. Ayrıca videomu sonuna kadar izleyip güzel yorum yapan bir kişiye beş yüz S C vereceğim. Neyse arkadaşlar, fazla lafımızı uzatmayalım, hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yineden karşınızdayım. Gördüğünüz üzere bir video çekiyorum. İki aydır video çekmiyordum, bu yüzden biraz heyecanlıyım. Eğer yanlış cümle kurarsam şimdiden kusura bakmayın. Abi bayağı bir heyecanlandım ya. Sanki YouTube'a ilk videomu çekiyormuş gibiyim. Neyse arkadaşlar, evet, nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim şimdiden, ben iyiyim. E, bugün arkadaşlar nerelerdeydim, neden video atmıyordum? E, bunlarla ilgili konuşacağım arkadaşlar. Başta şunu söylemek istiyorum. YouTube'u bırakmadım. Hani E, hakkımda artık şöyle bir yanılgı var, işte xVezzy sürekli YouTube'u bırakıyor falan gibisine. E, arkadaşlar ben YouTube'u hiçbir zaman bırakmıyorum. İlk başta bunu söylemek istiyorum. Çünkü bazen görüyorum böyle dalga geçiyorlar, işte sürekli YouTube'u bırakıyor falan. Ya arkadaşlar küçük aralar veriyorum ve bunu da bunlardan biriydi aslında ama bu sefer biraz küçük olmayabilir. Evet, e, ne yalan söyleyeyim, uzun bir ara verdim. iki aylık bir ara. İlk defa böyle bir ara veriyorum. Ne ben alışığım ne de siz alışıksınız. Tamam. Şimdi bir dakika, şunu da koymak istiyorum. Şimdi arkadaşlar birazdan konumla ilgili konuşmaya başlayacağım. Şu arkadaşı hemen hızlı bir şekilde keselim. E, bu arada şunu da söyleyeyim başta hemen. E, video atmaya eskisi gibi geri başlayacağım arkadaşlar. E, lan bir dakika, demir lazımmış, bekle. Lütfen lütfen. Bir dakika, anlaşabiliriz bence. Bence anlaşabiliriz. Ee, evet, bence de anlaşma oldu. Sonuçta ikimiz de öldük. Neyse ben şunları yine de almak istiyorum. Şimdi arkadaşlar hepinizi dediğim gibi öncelikle özledim. Nasılsınız? Yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Ee, ve benimle ilgili böyle aklınızda bir soru varsa da hani videoda cevaplayacaklarım dışında e, cevaplamadığım bir soru varsa da yorumlara yazarsanız mutlu olurum. E, yaklaşık iki aydır yokum arkadaşlar, farkındaysanız. Ne video atıyorum ne e, kendim yaşadığımı belli ettim. İki aydır yokum arkadaşlar. Nerelerdeydim? E, kısa bir ara verme kararı aldım. Bırakma gibi bir karar yok. Biliyorsunuz bu aralar biraz YouTube'da bazı muhabbetler var ve benim yatağım kırıldı abi. Lan ayıp değil mi oğlum? Neden benim yatağımı kırıyorsunuz? Ulan yeşil, ulan bak bak en sevdiğim renk de yeşildir. Ayıp değil mi yaptığın? E, bu yüzden arkadaşlar hani herkes merak etti yani, haklı olarak da işte kanalına mı bir şey oldu falan gibisine. E, arkadaşlar öğren gibi problemim yok. İlk başta onu da söylemek istiyorum ve cümle kuramıyorum dediğim gibi, kusura bakmayın. Yani kanallık bir şey yok arkadaşlar. Sadece ben ara vermek istedim ve öldüm abi. Yani neyse, yeni bir oyun gireceğim. Bu biraz daha sohbet tadında bir video olacak. Peki arkadaşlar, kanalımda bir sorun yoksa neden ara vermek istedim? E, biliyorsunuz ki ben bu kanalı iki bin on sekizde kurdum ve iki bin on sekizden beri aktif olarak bu kanalda içerik üretiyorum.
Bundan önceki kanallarım da vardı arkadaşlar ve e, bir süre sonra arkadaşlar yoruldum. Gerçekten hani e, zor gelmeye başladı ve bazı şeyler içime sinmemeye başladı. Ya bilmiyorum, ben bir şey yaptığımda tam olarak yapmak isteyen biriyimdir. E, bu yüzden yeni render ayarları arıyordum, yeni işte video programı arıyordum ve bazı şeyler arkadaşlar imkanlar buna şart vermiyordu. E, ben de bu yüzden biraz hem kafamı dinleyeyim hem işte yeni şeyler düşüneyim. E, yeni içeriklerle karşınızda olayım diye düşündüm ve kısa bir ara verdim. Ya normalde açık konuşmak gerekirse arkadaşlar ben bu ara vermeyi pek fazla düşünmüyordum. E, bildiğiniz üzere sınavlar birdenbire açıklandı. Hani dediler sınav olacaksınız. Sınav olunca hani sınav haftası hadi ara vereyim dedim. E, ondan sonra da hiç böyle video çekesim gelmedi. Hani şu hafta çekerim, bu hafta çekerim. İşte şunu ayarlarım, bunu ayarlarım derken biraz da ben erteledim. E, biraz geç başladım ama neyse ki yerinde bir başlayış oldu bence. Şimdi ikinci sınavlar da ertelendi. Aslında bir tık da ikinci sınavları da bekledim. Çünkü birdenbire çıkıp hani ikinci sınavlar başlıyor diyebilirlerdi. Ben biliyorsunuz onuncu sınıf öğrencisiyim. E, ve sınavlarıma biraz çalışmam lazım. Çünkü sınıfta kalmak istemiyorum. Bu yıl sağ olsunlar hocalar da biraz yardımcı falan oldu. Geçtik bu yılı. Hani yine de sınavlardan dolayı biraz korktuğum için kısa bir ara verdim. Yani ara vermemin asıl şeyi sınavlar oldu. Ama iki ay süreceğini düşünmüyordum. Zaten sınavlar bir hafta, bir direkt hatta bir hafta sürdü. Bir haftada çalışma dersek işte zaten iki haftası oradan gitti. Bir buçuk hafta boyunca da bir şeyler düşündüm. Normalde geçen hafta bu videoyu atacaktım. Ee, ama arkadaşlar videoyu yetiştiremedim. Yeni render ayarı falan bulamadım. Ee, bir haftada ama her şeyimi değiştirdim. Artık bu kanalda daha farklı içerikler göreceksiniz. İnternetimde bazı problemler vardı. Onları çözdüm. Ee, düzenli olarak canlı yayınlar açacağım. Yani eski xVezzy'yi göreceksiniz arkadaşlar. Aslında eski xVezzy tövbe yarabbi geri dönmesin. Hiç video atmaz o kendisi. Yeni xVezzy mi diyelim, eski xVezzy mi bilmiyorum. İkisinin karışımı işte. Yani şunu söyleyebilirim. En azından yeni böyle daha E, pozitif bir e, kişi görebilirsiniz. E, içime sinmeyen dediğim gibi bazı şeyler vardı. Bunlar ne? Onu da söylemek istiyorum. E, bazen videolarımda kendim gibi olmadığımı hissediyordum. Çünkü ben hani e, arkadaşlarım bilir, biraz daha video dışında hani bazı kelimelerim daha farklı olabiliyor. Hani bunu hem böyle şey hakaret anlamında değil de e, biraz küfür anlamında söylüyorum. Hem de böyle konuşma tarzım biraz daha değişiyor. Hani videoda biraz daha saygılı olmaya çalışıyorum ya tabii ki de hani bu videoyu izleyen her yaşta arkadaşımız var. Yani niyeyse böyle konuşmam biraz daha hani daha farklı değişiyordu. E, ve bunu da istemiyordum. Kendim gibi olmak istediğim için de biraz çalıştım ve artık kendim gibiyim. Hani böyle arkadaşlar yani ana bir sebebi sınavlardan dolayı böyle bir ara verdim. Lütfen abi beni kesme bu arada. Ne olur beni keseme. Tamam abi. Vallahi korktum keserse falan diye de. E, arkadaşı hızlı bir şekilde öldürdüm. Şimdi şuradan obsidyen alıp şuraya koymak istiyorum. Bu arada arkadaşlar ben videolarımı normalde Bandicam adlı uygulamadan çekiyordum. Ee, yeni şeyde de O B S'e geçtim. O B S'e geçmek çok istiyordum. Fakat e, bazı sorunlar alıyordum.
Onu çözdüm. Onu çözmek hayatımı aldı. Bilmiyorum, belki hala da sorunlar var olabiliyordur. Bilmiyorum yani. Belki videoda ara sıra bir donma falan olmuştur ama inşallah olmamıştır. E, selam kanka, ben seni şöyle hızlı bir şekilde keselim. Bu arada biliyor musunuz, iki ay boyunca yani bir defa veya iki defa sadece Skywars veya Bedwars girmişimdir. İki ay boyunca adam gibi bilgisayara oturmadım. Oturduysam da böyle sohbet etmeye gittim. Ne bileyim işte Minecraft Survival Titanium oynadım. Farklı oyunlar falan oynadım. Yani P V P'ye adımımı bile atmadım. Zaten çok da fazla Minecraft oynayan birisi olmadığım için de fazla giremedim arkadaşlar. Bu yüzden P V P'mi biraz gitmiş, batmış olabilir. Öyle yani arkadaşlar. Evet, sizler ne yaptınız? Yorumlarda bekliyorum. Ne bileyim böyle bazen yorumlarımı okuyordum. Ee, biraz üşeniyordum ama bakıyordum ara sıra. İşte geri dön gibi yorumlar vardı. Biraz da böyle hakaret içeren de yorumlar da vardı. İşte yine mi bıraktın lan gibisine falan. Dediğim gibi hani bırakma gibi bir e, şey söz konusu değil arkadaşlar. Sadece bir ara verdim. E, bu benim kanalımda sürekli olan şey arkadaşlar. Lütfen buna alışın. Hani birdenbire ara verebiliyorum. Tabii bunların bazen özel sebepleri oluyor. Bu sefer özel bir sebebi yoktu. Sadece işte sınavlardan dolayı dediğim gibi ara vermek istedim. Yani konuşacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Eğer bunlar dışında merak ettiğiniz soruları yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Evet, bana onu atma. Bir dakika bir dakika, bu arkadaşın yatağı yok. Lan ne yapıyorsun? Dur ben senin yanına geleyim şimdi. Şöyle hemen e, hızlı bir şekilde yanına çıkmak istiyorum. Bence uçtun sen ya. Tamam, oyunumuzu da kazandık. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonunda bir şey daha söylemek istiyorum. Kanalımıza pazartesi, çarşamba, cuma saat on üç kırk beşte video gelecek arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız mutlu olurum. Aslında artık bir gün vermiyorum. Saat on üç kırk beşte herhangi bir zamanda video gelebilir. Yani haftanın yedi gününün içinde bir gün video gelebilir yani on üç kırk beşte. E, haftada üç veya dört tane video atmaya çalışacağım. Yani eskisi gibi, yani eski mi yeni mi diyeyim artık bilmiyorum. Onu siz karar verin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu ana kadar beni destekleyen herkese de çok teşekkür ederim. Bu arada konuşmam böyle biraz farklı gelmiş olabilir. Ben de alışık değilim. Yani iki aydır oturup video çekmiyorum. E, bu yüzden kusurlarımı da affetmenizi dileğiyle demek de istiyorum. Videomu izlediğiniz için arkadaşlar sizlere çok teşekkür ederim. Discord sunucum açıklamada, gelirseniz sizlerle birlikte de sohbet edebiliriz. Neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.